Elis Mina korkma, ben buradayım.
Kayacağız şimdi.
Büyük yerden mi? Tamam.
Ya da anne burada bir tünel var.
Nerede?
Burada. Gel oraya gidelim be.
Ama kaydıraktan kayması daha güzel.
Tamam.
Bir dahakine tünelden çıkarsınız. Elis Mina hadi gel. Ebrar dur, o kayım. Önce o kaysın ki sonra sen orada kalır yoksa. Sen kayarsan. Tamam. <laughs> Çok korktum. <laughs>
Anne şurada bir yerde tünel vardı, oraya gidelim.
Evet hadi tünele girelim Elis Mina. Elis Mina gel.
Tünele hiç girmedik.
Tünele gidiyoruz, gel Elis Mina. Gel takip et bizi.
Anne. Burası çok kötü.
Gel.
Anne ben vallahi girdim.
Ben de geliyorum bu sefer.
Tamam.
Aa, çok korkunç.
Tünel.
Elis Mina gel.
Tünel. Anne ben gittim. Burası nere lan?
Biz nereden geleceğiz? Elis Mina'yı bekle.
Tamam.
Ablası gelemiyor tek.
Bu ne?
Elis Mina'yı al, tek gelemiyor.
Anne bu ne lan?
Neredesin? Elis.
Anne arkandayım.
<laughs> Top mu geldi?
Anne.
<laughs> Elis Mina nasıl gelecek?
<laughs> Buraya çık gel.
Hadi gel Elis Mina. Çok.
Anne burası çok saçma bir yere benziyor.
Ebru Elis Mina'yı al.
Gel. Gel gel.
<laughs> Ay ben korkuyorum, burada kaldım.
Hadi hadi.
Nereden çıkacağım?
Ay anne ya sen de ne?
Aa ben nasıl çıkacağım buradan?
Çık lan buradan. Anne oradan değil.
Ben vallahi bir yer buldum. <laughs> Elis Mina. <laughs> Aa, çok. <laughs> Ya nasıl çıkacağım?
Anne kayacağız şimdi.
Tamam ben çıkıyorum buradan.
Ya da kaymayacağız.
Neredesiniz?
Bu nasıl bir yer lan?
Aa tünel. Çık. Oradan çıkılıyor kızım, kayılmıyor.
Tünel ne alaka lan burası?
Herhalde yukarı gidecektin oradan.
Hadi gelin.
Çık, kayamıyor Ebrar, dikkat et Elis Mina'ya.
Anne bu sefer korku tüneline gidelim.
Ay çok korktum. Elis gel. Aa kafasını aşağı geldi. <laughs> Ya manyak. Nasıl atladı? Niye öyle yaptın anneciğim?
Anne gel şimdi. Elis gel yine oraya kaydıracaksın.
Korkuttun beni.
Gelin.
Nereye gidiyorsun? Kaydırağa mı? Tamam.
Elis'ine gelecek mi?
Tamam geliyor. Elis Mina gel, abla çağırıyor.
Gel.
Ebrar şuradan da çıkılıyormuş.
Ya, öyle mi lan?
Evet gel Elis Mina sen buradan çık. Bak bu kenardan çık kızım. Çık kenardan ablaya. Ebrar al kardeşini.
Baba. Gel.
Büyük kaydırağa gitsin ama koluna bacağına dikkat et.
Elis gel.
Elis Mina ablayı takip et.
Çıkalım. Elif hayır gel buraya.
Elis Mina bak şuraya git kaydıra.
Hadi gel.
Yok ablası onu sevdi. Dur Elis Mina beni bekle.
Gel
Oo kaydı bile.
Anne ya.
Neyse artık oradan.
Buradan çıkıyorum. Gel gel buradan çıkıyorum.
Elis Mina.
Gel oradan da çıkalım. Gel.
Ama Ebrar bunu sevdi. Onu sevdi Elis Mina. Sen ona git sen ona.
Gel kayasın. Buradan geç. Sen kayarsın, sen buradan çık.
Efendim. Elis Mina kay.
Hadi gel çık.
Elis.
Gel hadi çık.
Elis Mina geldi. Elis Mina. Elis Mina buradan kay gel. Gel kızım buradan kay. Gel. Tamam gelmiyor gelmiyor. Bak.
Gel.
<laughs> Gel.
Bir daha.
Gel bir daha.
Anne.
Efendim.
Ben videoda gözükmüyorum. O nasıl olacak?
<laughs> Ya Ebrar ya. Gel bakayım sana ne yapıyorsun gel. Elis Mina.
Manyak.